Yenipazar'a gelindiğinde mutlaka uğranması gereken yerlerden bir tanesi de milli mücadele kahramanlarından Yörük Ali Efe'nin müze olarak kullanılan evi ve mezarıdır. E, şu anda da Yenipazar Belediye Başkanımızdan bu e, müze ve Yörük Ali Efe'nin mezarı hakkında bilgi alacağız.
Efendim, bizim toplumumuzu besleyen iki önemli kültür damarı var. Bunlardan bir tanesi Yörüklük, bir tanesi de Efelik. Bu iki kavram Efe'nin şahsında birleşmiş. Sizin de bildiğiniz gibi Yörük Ali Efe, Kurtuluş'tan sonra burada yerleşmiş. Aslında doğumu Sultanhisar Kavaklı olmasına rağmen e, ki pek çok kişi bilir hikayesini. Hani Alanyalı e, Molla Ahmet Efendi'nin e, birliğine katılır. Sonra Kuvayi Milliye müfrezesi olarak o emperyalizme karşı sivil direnişin önderlerinden birisi olarak Kurtuluş Savaşı'na katılır ve Kurtuluş Savaşı'ndan sonra, Cumhuriyet'ten sonra da gelir buraya yerleşir. Yörük Ali Efe'nin torunları olarak bize bırakılan miras, bu ülkenin bölünmez bütünlüğünü sağlamak, bu ülkenin bağımsızlığını sağlamak. Buranın hikayesini biliyorsunuz. Burası e, bir yangınla yok oldu. Sonradan e, şimdi merkez valisi olan Sayın Kayhan Kavas'ın Mahalli İdareler Genel Müdürü olduğu dönemde buranın restorasyonu yapıldı. Daha sonra Yenipazar'da Muslukuyusu Mezarlığı'nda olan Yörük Ali Efe'nin mezarını buraya taşıdılar Bakanlar Kurulu kararıyla.
E, Sayın Başkanım, bir de şehrimizin girişinde etnografya müzemiz var. Dilerseniz bundan da bahseder misiniz?
Tabii. Burası da aslında Aydın Müze Müdürlüğü'ne bağlı bir etnografya müzesi. Bütün toplumun, bütün Yeni Pazarlıların ya da daha önce burada yaşamış uygarlıkların, burada yaşamış kuşakların, onların bıraktıkları bütün eşyalar sergileniyor. Yani belgeler var, orada e, devlet arşivlerinden çıkardığımız belgeler var, e, evlerde kullanılan eşyalar, giysiler, kitaplar, hepsi. Yani bütün e, bugün artık teknolojik olarak geçerliliğini kaybetmiş ürünler de var. Biz bütün bunların e, gelecek kuşakların buradaki e, medeniyetleri, buradaki uygarlıkları anlayabilmesi için bir yerde korunması gerektiği düşüncesindeyiz. Bütün Yeni Pazarlıları ya da Yeni Pazar dışında bizimle haberleşen ve böyle bir çabamızı bilen bütün yurttaşlarımızı ellerinde ne kadar bilgi, belge, resim, eser, e, ne bileyim işte mutfak eşyası, kapkacak, fotoğraf ne varsa hepsini bizimle paylaşmaya ve bize emanet etmeye çağırıyorum.